Şöyle bir hadise anlatmak istiyorum. Türkiye'de o kadar çeşit gruplar var ki arkadaşlar. Yani sana ayet okur seni dinden çıkarabilir ha. He? Koskoca Hazreti Ali radıyallahu anh'a bile hariciler ne yaptılar? İnil hukmu illa lillah. Ayet. Hüküm ancak Allah'ındır. Doğru mu? Doğru. Ama bu ayeti yanlış tevil ettiler ve ilmin kapısı olan koskoca Hazreti Ali radıyallahu anh'ı tekfir ettiler, kafir ilan ettiler. Niçin? Güya ha- hakem olayını kabul etti diye. Dolayısıyla şimdi başka bir misal vereceğim. Şimdi o konuya girmiyorum ama. İstanbul'da bir zat esnaf, namazında bir adam. Beş vakit namazını kılıyor, ibadetinde, taatte, taatinde. Yani Müslüman bir adam aslında. Neyse bu adam bir iş icabı Balkan devletlerinden birine gidiyor. Orada birkaç sene kalıyor bu adam. Neyse bir müddet sonra tekrar dönüyor, işine gücüne devam ediyor. Ama daha önceki o beş vakit namazı camide kılan adam artık camiye uğramaz olmuş, namazı bırakmış, cemaate gelmiyor, camiye gelmiyor, ibadet taat kimse görmüyor. Üzüldüler, dediler yani senin gibi bir adam yani ne oldu sana mübarek? Dedi ki bizim namazımız kılınıyor dedi. Nasıl yani kılınıyor? Meğer bu adam gittiği yerde bir tarikata girmiş. Anlıyor musun? Orada demişler ki böyle böyle sen madem Müslüman adamsın, he? Yani burada hakikate ulaşmak için şeriat, tarikat, hakikat var ya, e mutlaka bizim Şeyh Efendi'yle tanışman lazım. Bir de böyle işler de var biliyor musun? İlla benim şeyhimden alacaksın. İlla buradan al, illa buraya gel. Akide şekeri gibi dağıtıyor millet ya. Arkadaş bu önemli bir meseledir. Anlıyor musun? Senin kapın zaten değerliyse, senin üstadın zaten kamil ise, sen bugüne kadar bir tane kuyumcuyu kapıda bağırıp çağırıp he gelin dediğini gördün mü yani? Göremezsin. Niye? E zaten kuyumcunun müşterisi bellidir yani, anlıyor musun? Gelen adam onun kıymetini bilir. İşportacı değil ki o. He? Ayşe abla, Fatma abla, Ahmet Mev gel falan. İncik boncuk satıyorsun, anlaşıldı. Şimdi bunu da zorla götürmüşler. Bu da tarikata girmiş. Demişler ki sen demişler çok kabiliyetli adamsın. E kısa zamanda bu arkadaş yedinci dereceye çıkmış. Artık demişler senin namaz kılmana gerek kalmadı demişler. Nasıl yani? E demiş yedinci dereceye çıktın ya sen. He? Peki demiş yani bu kadar ayet var namazla alakalı. E sen şimdi ayet okumadan bana namazı bırak diyorsun. Demiş ayet var demişler. Hangi ayet? Bu ayeti okumuş. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana yakin gelinceye kadar ibadet et. E sana da yakin geldi. Nereden geldi? Yedinci derece yakin derecesi. Sen artık ibadet edemezsin, günaha girersin. Ayet var demişler.
Mevzuya bakar mısın abi ya? Adam da demek ki cahilin teki. Niye? Ulan senin aklına gelmedi mi demek? Yedinci dereceye çıktık, namazı bıraktık da bu makama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hiç mi çıkmadı ya? He? Ne kadar zorlandığı halde namazı bırakmadı. Abbas radıyallahu anh bir taraftan, diğer taraftan bir sahabi kolundan tuttular Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de. Mübarek ayak uçları he, yerde böyle çizgi çiziyor. O kadar hasta, gene de geldi camide Ebu Bekir radıyallahu anh'ı geçirdi ve o da orada namaz kıldı. Ve son nefesine kadar da namaz, namaz, namaz diye diye ümmetine namazı tavsiye ede ede Allahümme rafikil ala, yüce dosta kavuştu da sen kimsin ki bilmem hangi makama çıkmış da he, yakine ermiş. Senin nereye erdiğin belli, cehenneme ermişsin yani. Onun için dikkat etmek lazım. Bizim ölçümüz, ölçümüz Kur'an olmalı. Ölçümüz, hani Mustafa İsmet Garibullah Büyükşeyh Efendi ne diyor? Şeriat bilmeyen bilmez tarikat. Bak dikkat et. Şeriat yoksa, haram helale dikkat edilmiyorsa, he, oradan kaç. O tarikat değil, İslam'ı yaşamana barikat. Çünkü tarikat nedir? Sen tarikata niye giriyorsun abi? Mesela bir düşün. Allah'ın dinini daha iyi yaşamak için. Yani iki madde olarak özetlemişler. Tarikatın amacı teshilül amel, tahsilül yakin. Ne demek? Teshilül amel. Ameli kolaylaştırmak, tahsilül yakin, yakini. Bak diyor ya, ve'abudu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yani yakini imanı efendim elde etmek için. Hakikaten tarikat ehli olmayan, hak bir tarikat ehli olmayan bir kimse, yani ibadetlerinde, taatlerinde zorluk çekebilir. Sabah namazını bile kılamadığı zaman pek üzülmez ama öbür adam teheccüd kaçırır, üzülür. Hani ben bir misal veriyorum, hatta internette de yazmışlar. Önceden namaz kılıyor muyduk? Bir cahiliye dönemimiz oldu. Allah affetsin. Kılıyorduk ama takke bile takmıyorduk. Niye? Saçımız bozulmasın diye. Şimdi benim saçım gene var ha bak. Dökülmüş değil yani. Uzatsam bayağı fönmön çekilir, <laughs> anlıyor musun? Ama kesiyorum. Niye? Sarığım bozulmasın diye. Anlıyor musun? Mustafa aynı Mustafa. Ama gönül verdiği zat değişti. He? O müceddide, o gönüller sultanına, o efendi hazretlerine gönül verdikten sonra, onun tezgahından geçtikten sonra, onun efendim nefis terbiyesi ile hemhal olduktan sonra bak ne oluyor işte? Teshilül amel. Amel etmek kolaylaşıyor.
Bu cübbeyi de giymek kolay mı oldu zannediyorsun? İlk giydiğimiz zaman kışın terliyorsun. Milletin böyle bakışları. Şimdi artık <laughs> herkes televizyona bile çıkıyoruz yani. Anlıyor musun? Şimdi adam hocalıkla alakası yok. Sarık takıyor, sakal bırakıyor. Bir de önüne bir şey açıyor. Vaaz ediyor millete. Anlıyor musun? Sallallahu aleyhi ve sellem bile diyemiyor. <laughs> Ama vaaz ediyor yani, anlıyor musun? Prim yapıyor şimdi. Şimdi hocalık prim yapıyor kardeş. Her zaman öyle değildi. Öyle zamanlar vardı. Başında takkeyle gezdiğin zaman seni karakola götürdükleri dönem var. Unutma bu günleri. Allah bir daha o günlere döndürmesin. Nereden geldik? Yani tarikat aslında şeriatı kolay yaşamak. Hani bazı safsatalar var. Hani diyor ya, evladım diyor. Tarikat, e, şeriatta haram olan bazı şeyler tarikatta mübahtır diyor. Yalan. Tam tersi. He? Şeriatta helal olan şeyler icabında tarikatta bak az uyu diyor, az konuş diyor, az ye diyor, şüphelilerden kaç diyor. Anlıyor musun? Ha bunları niye söylüyoruz? Yarın öbür gün aldanmayın. Bak namazlı niyazlı adam gitmiş, evliya oldum zannediyor. Halbuki eşkıya bile olamamış ya. Namazı bırakıyorsun sen ya. Yedinci derece. Ulan sen kırkıncı derece çıksan ne olur yani? He? Melamin tarikatı. Eskiden varmış bu melamin tarikatı. Şöyle bir şeymiş. Aynı biraz Nakşilere benziyor. İbadetlerini gizliyorlar. Kimse görmüyor ibadet ettiklerini, anlıyor musun? Ama bozulunca, başına geçenler sahtekar olunca, şeyh değil müteşeyyih olunca, bu sefer etrafındakiler gene bunların ibadet yaptıklarını görememeye başlamış. Niye? Yapmıyormuşlardı onun için. He? Bak adam gitti, namazı bıraktı geldi. İbadette görebiliyor musun? Göremiyorsun, adam bırakmış artık yani. Onun için bak Mustafa Hikmet Garibullah bir Şeyh Efendi ne diyor? Görüşme ehli bid'atle zulami, seni berbat eder eyler melami. Bak, he? Seni melami yapar. Yani ibadetsiz, taatsiz, namazsız, zikirsiz bırakır. Firaret ehli bid'atten gidelim. Cemali ba kemali seyredelim.